Merhabalar sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı ile karşınızdayız. Dünyanın dört bir yanını dolaşan, adeta dünyanın bir uydusu gibi gitmedik yer bırakmayan sevgili Cenk yine son derece önemli haberleriyle stüdyomuza haber yağdıracak. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın canım Cenk'im benim?
Ne haber aslan?
İyidir vallahi, ne olsun.
İyi ne yapak ya?
Biraz öyle bir alu dedin ki sesin...
Aynı anda sorma kardeşim ya. Bir sen sor bir ben söyleyeyim. Bir sen sor ben aynı anda ne haber ne haber iyi sen ne haber?
Sensör mü? Ne sensörü kardeşim, sen iyice kafayı sıyırmışsın. Neredesin sen Cenk?
Ne yapayım Shakira'dayım ya.
Shakira'da mısın? Daha geçen hafta oradaydın.
Ha.
Ne işin var orada ya?
Gene çağırdı işte ya ne yapıyorsun Cenk'im falan filan. İyi dedim ben de bir o zaman akayım oraya doğru.
Sen her çağrıldığın yere gidiyorsun. Dur benim işim gücüm var, haber peşinde koşuyorum falan. Ben de bırak yani, sürekli Shakira'yla mı uğraşacaksın?
Yani işte hani bugünlük idare et kardeşim. Bugün haber yok sana. Bugün bana vereceğin 50'likle kendine artık çay mı alırsın?
Allah Allah.
Ne yaparsın?
İyi o zaman 50'lik bizim cebimizde kalıyorsa tamam, o zaman Shakira'da olman da gerçi bizim için bir haber.
Yani yalnız şunu da söyleyeyim kardeşim bak. Yani eğer bu 50'liğe bir düzgün zam yapılmazsa benden haberleri olur.
Yapacağım yapacağım. Çok güzel.
Böyle oradan buradan yani benim ünlü arkadaşlarımla takılmamın şeyini hikayesini dinlersin. O da o olur yani.
Merak etme Cenk'ciğim, sana yakında çok güzel bir zam yapacağım. Sen bile inanamayacaksın. Çok yakında.
Kaç yani?
Yakında sürpriz söylenmez şimdi.
Ne?
Neyse, ne yapıyor Shakira? Biraz kafayı toparladım. O karşıda balkonda cadı var falan filan bir şeyler diyordu.
Toparladı toparladı. Yani işte birazcık ona kahvaltı hazırla filan biraz kafan dağılsın falan filan diye bir geç kahvaltı hazırladı. Onları şimdi toparladı. Eşim dedim o zaman dedim ikindiden sonra ha ikindiden sonra dedim eşim de Shakira hani akşam yemeği falan filan dur gideyim alayım bir şeyler falan dedi.
Sen orada mı kaldın?
Biraz bu akşam yemeği fazla geldi galiba da.
Akşam da mı beraberdiniz?
Neyse ben onu şey yaparım. Şimdi o dönünce toparlarım.
Yani sen ne yapıyorsun bu Shakira'yla ne oluyor? Bir ufaktan yürümeler falan mı var? Nedir Cenk'im?
Yok canım ne yürüyeceğiz canım yani sonuçta. Yani ama bu pike midir nedir o biraz şey yapmış. Benim aleyhimde böyle bir şeyler bulmuş. O orada ne oluyor falan filan gibisinden.
Ha, ha.
Yani benim tersimi bilirsin kardeşim yani.
Bir kıskançlık falan mı var?
Hani bir şey olursa yani ben yapacağımı bilirim. O da öyle hani güler yüzlü falan bilirim de.
Ayıpsın kardeşim. Adam lazımsa çağırırsın. Ayıpsın. Hemen biz de atlar geliriz. Ne demek? <laughs> Peki
Ha yok eyvallah yani bilirim gelirsin de şimdilik gerek yok hani ben sadece hani buradan şey olsun diye hani public bilsin diye şey yaptım yani.
anladım kardeşim, tamam o zaman. Peki şu an çocuklar falan ne durumda? Yani o babaları falan bilmem ne işte onlar böyle etkilendiler mi bu ayrılıktan? Sen onlarla da uğraşıyor musun?
Yok canım ben onlara ya dedim hani beni çağırıyorsan hani onları gönder de ben öyle geleyim dedim yani hani şimdi ne gerek var hani o kadar kalabalığa falan filan.
Ha, iyi <laughs> tamam.
O da tamam dedi. Ondan sonra acaba öyle bir durum kardeşim öyle yani hadi ben kapatıyorum.
İyi peki. Ya eğer Shakira'ya iyi gelecekse daha orada kalabilirsin ama bir şartla, yani bir ver telefonu da bir sesini duyayım bakayım ben gerçekten orada mısın diye bir test edeyim. Yani çünkü sen yan gelir yatarsın da ben senin Hyde Park'ta pineklediğin zamanları çok iyi biliyorum.
Ya sen benim o Olur mu canım, sen benim yan gelip yattığımı nerede gördün? Ben iş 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 yani. Hani bugün böyle birazcık böyle bir dinlenir gibi oldum yani.
Tabii tabii.
Hani iyi falan.
Canım Hyde Park'ta gelen geçene puan veriyordunuz arkadaşlarınla. Neyse.
Tamam işte hani sen gene hani bugünkü evliliği boş ver tamam ama dediğim gibi.
Tamam peki.
Ha, iyi kardeşim tamam.
Tamam kardeşim peki hadi o zaman. Tamam selam söyle Shakira'ya.
Ha, ha, eyvallah.
Eyvallah eyvallah sağ ol.